Adıyla mı soyadıyla mı?
Söyle bakalım kimin kızısın? Mine. Kimin kızısın Mine?
Erdal'ın.
Erdal'ın. Ananın adı ne?
Sariye.
Sariye. Sariye kimin kızı? İsmail dayının. Aa, bu da Satı Halil dayının kızı. Anasının adı Ayşe. Ahmet Tek. Sen kimin kızısın kız?
İsim yok.
Ne?
İsim vermiyorum.
Ha.
Ya.
Anında yazıyor. Arife miydi kız?
Seher.
Seher. He, Yılmaz'ın kızı. Şongül'de.
Biliyorsun, niye soruyorsun?
Siz söyleyin, ben ne söyleyeyim yani? Benim ağzımı ne ayırıyorsunuz? Sen Seher buydu.
Arife, Arife.
Arife miydi?
Ben Arife.
He. Kimin kızısın Arife?
Yılmaz'ın.
He. Şongül'ü saymıyor mu? He.
O anne, baba.
He.
Beni tanıtmaya gerek var mı diyorum.
Sen konuş bakalım kız.
Ben Nuray Deveci. Ziya Deveci'nin kızıyım.
Hay maşallah, görüyor musun?
Ya. Annemin adı Nezahat.
Ha.
Akçalı doğumluyum.
Hay maşallah.
Lise son sınıfta okuyorum.
Ha, gördünüz mü bak nasıl tanıdı Ecik onu. Bundan sonra herkes öyle tanısın. Sen tanıt kız.
Falan verebilirim.
Ben Tuğba Şahin'in kızıyım.
Ha.
Şahan baba.
Anam Belçikli. He.
Tamam, bu kadar.
Kaça gidiyorsun?
Ortaokuldan çıktım, lise okumuyorum.
Niye?
İşte.
Ha, babam okutmadı değil mi? <laughs> Ha. Geldi.
Adım Emine.
He.
Şahin'in kızıyım.
Sen şimdi gitmiyor musun okula?
Evet, Tuğba'nın kardeşiyim.
He maşallah. He.
Adım Hülya.
Bir dur, sana gelmedik sıra. He. Emine kaça gidiyorsun kız?
Üçe.
Orta üçe gidiyorsun değil mi? Ha Hülya sen de ilk şimdi. Ha.
Adım Hülya şey.
Şu imtihana girse ne olur acaba? Ha.
Orta ikiye gidiyorum.
Orta ikiye gidiyorsun. Matematiğin kaç kız?
5.
Kaç kız matematiğin?
3.
3 mü?
Matematiğim yok gidiyor.
Bu da Kapıköylü Duran'ın kızı maşallah. Bu da benim anam.
Ben Kapıköylüyüm, Mustafa Deveci'nin annesiyim.
Ha maşallah.
Anne baba adı Duran.
Baba adı Turan, anne adı Zeynep.
Ha.
Doğum yeri Kapıköy, evlendiğim yeri Akçalı.
Ha. Ehed eniştenin karısı. Evet, evet. Ha, şöyle bir genel bir görüntü alayım. Meryem sen de alayım mı?
Yok, gerek yok.
Niye kız?
İşte.
Mustafa abi TL'ye koyma.
Hıdır Bu da koyun kaymakam.